Bugünkü videomuzda Hunger Games videosunu çekeceğiz. Hoş geldiniz. Ama daha hiç kimse gelmemiş. Geldiği zaman hepini hemen başlayacağız. Evet arkadaşlar, az doldu gördüğünüz gibi. Artık gelsene. Aha. Ben oraya gelmeyeceğim. Gördüğünüz gibi dıt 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 dıt. Dıt dıt dıt. Biz burada öleceğiz lan, her üstümüzde bir tane zırh bile yok. Ben oraya girmek istemiyorum çünkü ne olacağını biliyorum. Hemen öleceğiz, ondan sonra küfür saydıracağım. Vay ananı. Bizi yenemezler. Dıt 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 çünkü demiriz. Arkadaşlar ya şimdi P V P'lik şeyimi P V P olmadığım zamanlar hatırlamıştım. İşte tam bu arada P V P zamanımda. O zaman gerçi YouTuber kanalım vardı da saçmaydı. Aşağıya linke yani koyarım kanalımı. Eski kanalımın adını. Çok saçma. Gerçi koymayayım lan. Koymamı istiyorsanız yorumlara yazabilirim. Ama siz yorumlara yazın. Allah'ım ya. Size demedim yani. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Ben niye bu taş, taş kılıcı elimde gezdiriyorum? Allah ne oldu? Bir dakikada demir seti olduk. Artık bizim yanımıza hiç kimse gelemez. Gelse bile yani korkma ihtimali var. Çünkü demir setiz. Ama hiç adam yok ki. Aa. Az tavuk olmuş lan o. Adam adam adam. Adam ama takımlar o ölse saldıramayız. Tek kişiliğe saldırmamız lazım. Aha. Ya boş ver. Çünkü biz demir setiz. Şuradan çıkak ya of. Evet gidiyoruz. Aa bok yedi, bak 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 bak.
Adam gerizekalı. Anan tut. Adamlar iki kişi lan, biri de orada pusuya yatmış. Gelsin saldırsın diye. O iyi mi? A. O iyi ne demek ya? O iyi. O iyi mi? Vallahi ne demek al dediğini anlamadım. Boş ver. İzleyin bak, burada sandık var. Aa! Sandık var zannettim ya. Haritayı kaç defa oynadım? Beş defa. Boş boşuna almamıza gerek yok. Envanter doluyor. Aa! Of, bir iki tane elmas bulamadık. Bir tane çubuk bulsak daha iyi zaten her yerde survival'ımızda artık çok çubuk var. Niye benim peşimden gelmediler ya? Boş ya, onlarla eğlenecek halim yok salaklar. Ama bir adam bulamadık ya. Oraya gitsek diyeceğim, bizi öldürecekler. Yukarı çıksam diyeceğim, orada hiç kimse yok. Aha. Vay oğlum, onlar sandıkların yenil yenilenmesini mi bekliyorlardı? Hayda. Ama az da güçsüzlerdi. Bir bana ama yana gitseydim bir bana çakacaktı, bir de bana çakacaktı, ölecektim. En çok vururlarsa diyecektim ya. İki çakmayla hangi insan ölür? Ama kılıçla çıkarsan tabii ki ölür yani. Benim kılıcım nerede? Demir kılıç diyeceğim de. Şu malların yanına gidelim bakalım. Ne takla king? Takla king mi var lan? He he, o da sahtedir. Değil mi arkadaş? Wow. Elmas. Elmas demeyin ne, ne olduğunu, ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi? Evet. Aklınızdan geçtiği gibi. Elmas kılıç. Vay. İnşaat masası da işime yaramaz. Ya buradan bir tane çubuk ile bir tane elmas çıksa diyeceğim de inşallah çıkar. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah'ım, burası bu evin içinde de hiçbir şey yok.
Gerizekalılar hala da orada mı lan? Bir gidip bakalım. Oradalar, oradalar. Anam dur. Ne?
Kiminle konuşuyorsun lan? Kendi kendine.
Evet arkadaşlar. Ne bakın? Gerizekalılar ya bari. Şu mallarla arkadaş olun. Alın bari. Al. Mallar ya. Al bekle. Gerizekalı bana bunu atıyor ya. Lan ben demir setim ya gerizekalı ya. Ben böyle gerizekalılarla uğraşamam. Ya ne ya? Gerizekalı boş ver. Sandıklar yenilenmişti hatırlıyorsunuz. Hatırlamaya da. O adamlar şimdi benim peşimden geliyor değil mi? Ha. Tek bir çubuk. Allah. Elmas kılıç. Hayatımı kurtardı benim. Diyeceğim de crafting table'la yukarıda. Çok gıcık oluyorum ama. Vay. Tut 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 tut. Düt. Dın. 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 Tut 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 tut. Evet arkadaşlar. Deathmatch. Anam da ama ben ama ya gruplar işte. Aa. Arkadaş dondu tablet. Evet. Cristiano Ronaldo ve gol. Ve kazandım. Hemen yine boş ver. Sekli. Evet arkadaşlar. Bir tane daha buldum. Evet arkadaşlar geldim. Yine gördüğünüz gibi boş. Hemen durduracağım. Evet arkadaşlar. Ay gördüğünüz gibi doldu ama çok az kişiyiz. Ona da kafa sallıyor.
Batırmış lan. Batırın.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bekle şuraya. D Y. Lan. Bekle. Tamam. Grup olalım la adamla.
Ne yapayım ya? Bu sefer çok hastalandım ben ya.
Bize hemen ok. Hadi ya artık başlasın ama. Goes kime demiş? Aha arkadaşlar. C V D atlayışı. C V D. Buradan da Cristiano Ronaldo benim videomu izliyorsa selamlar yolluyorum. Selamına da. Açık. Açılmıyor ya. Tablet dondu. Aha dıylan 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 lan. Dı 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 la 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 lan lan. Ya gerizekalı dıylan gel. Mal ya. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Adamla musallat olacağım mı? Ben hemen kaçarım ya. Dıylan ölmemiş iyi. Lan Dıylan. Birbirine gel bebeğim gel. Bak gerizekalı. Korkuyor lan. He babana geldi gel. Aa, ben böyle şey ta- Evet arkadaşlar buradaki videomuzun sonuna geldik ve bye bye.